Ne yapacağımızı da unuttum ki kız.
İkinci sezon diyorduk.
Yenileri katıldı dedi.
Yeni formatlar diyorduk.
Yenileri katıldı. Aa, 2 Aralık TikTok'ta.
Evet.
Bu önemli bir bilgi bu arada.
Ama o zaman en son söylediğin iyi oldu.
Niye? En sonuna kadar izleyip görsünler.
4 kişi falan <laughs> görecek yani buraya kadar.
Olsun.
Kanala olan inancımız gözyaşı.
Bunu başa da koyar mısın? <laughs> Teşekkürler.
Koyarım.
<laughs>
Evet. Bugün hüzünlü bir gün.
Aynı zamanda sevinçli bir gün.
Güzeldi be.
Her şey çok güzeldi.
Hashtag daha da güzel olacak.
Hashtag'i bir daha gösterir misin?
Her şey çok güzel olacak.
Oğlum bizi tarikat falan zannederler. Bu da bizim özel kodumuzmuş.
<laughs> Ay böyle bir şeyimiz olsa bu arada çok iyi olur.
ByLock'un
Sevdim bunu.
bugün müzikler için endişelenmemize gerek yok çünkü müzisyen tuttuk.
<laughs>
Canlı müzik yapıyoruz. Çünkü telif yiyoruz biliyor musun?
Maalesef.
Telifsiz müzik bulmak çok zor arkadaşlar.
Evet. Evet, bugün Sizce Ne'nin sezon finali için toplandık.
Neyse.
Onun içinde 4 kişi birden çıktık zaten.
İlk defa.
Evet, kadrajı sığabildiğimiz için şanslıyız.
Sığabiliyoruz.
Çünkü biz biraz şişman insanlarız.
İri bir ekibiz.
Alman gülleciler gibiyiz.
<laughs> Ay abla az bir şey. Ay konuşamadım ben. Senle bizim videomuzda nasılız böyle? Böyle durmuşuz bir de herkese yargı dağıtıyoruz.
Hala da öyle oturuyorum.
Ben buraya sığmadım mesela. Bu bana göre değil.
Sen nereye koyacağını şaşırdın elini kolunu.
Ben senle olan son videolarımızda artık zorlanmaya başladım.
Evet abi.
Şimdi bu iki hanım arkadaşın oturduğu yerde oturuyoruz.
Ve boşluk kalmıyor.
Sinek geçmemeye başladı aramızdan.
Gittikçe kilo aldınız.
Mesela before after yaparsak başlarda daha rahat sığıyorduk şuraya.
Biz de aldık.
Tabii tabii.
Kesinlikle abi. %100 katılıyorum.
Doğru bu arada. Olsun.
Bugün sezon finalini yapıyoruz. Eylül gibi tek... Kafana göre giremezsin müzisyen.
Ama içim acıyor.
Eylül gibi. Eylül gibi.
Bir keklik gibi.
Tekrar
Kısıyorum.
tekrar görüşmek dileğiyle diyeceğiz.
Bu video bu kadar olsa ya.
Kapatıyormuşuz değil mi bir anda? <laughs> Bu kadar. Çak.
Ben şöyle bir ekleme yapmak istiyorum.
Eklemedir koca konak.
Yok, bu yolda dönenler oldu. Mum gibi sönenler oldu. Yar göğsüne baş komadan vurulup düşenler oldu.
Aa.
Bir siz kaldınız be geride.
Çok iyi dedin kız. Evet bir biz kaldık.
O zaman ver sen az önceki müziği şeyi.
Ne? Bu yoldan dönen mi?
Evet, dur neydi o ya?
Bir sen kal.
Yorgun Demokrat.
Bu mu?
Yok o değil de önceki.
Eklemedir mi?
Henüz müzisyen çalışmaya alışamadık.
Evet ya.
Hayır bir de hiçbir info vermiyor ki.
Abi susmadınız
Ya
Az önceki diyor.
ki.
sen onu yine çal diyor.
Zaten iki tane şey çaldım.
Tamam mı sonra?
Şu. Dın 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 dın.
Aa, okey.
Öyle bir şey çalmadı bu arada.
Evet çalmadı bu arada.
Şimdi söylüyorum zaten.
Az önce çaldı ya.
Ve kimsenin gelemediği, gelip de göremediği yerdeyiz. Evdeyiz. <laughs> Çünkü bizim stüdyomuz yok.
İnşallah ikinci sezonda olur.
Bugün yanımızda küçük Furkan var. Furkan merhaba.
Furkan onu babalığa seçmişti.
Merhaba.
Kaç yaşındasın Furkan?
8.
Gördüğünüz gibi yanında da müstakbel eşi Hazal var. Hazal merhaba.
Merhaba.
Kaça gidiyorsun? Bu aralar falan.
<laughs>
Ve yanımızda,
Ya şundan hiç vazgeçmedin ha.
diğer yanımızda da motorum var. <laughs> Evet motor.
Hmm.
Allah belanızı. Bütün gitti ya hevesim. Ne ya? Evet karımı unutmadım. Bu yanımda da karım var. Merhaba karım.
Merhaba.
Boyun kaç?
1.70 düz.
Gördüğünüz gibi herkes sefil. Herkes müşkül. Bu yayın böyle mi gidecek?
Ama ben <laughs> daraldım.
Bir çiğ köfte falan var mı? Daha da yeni yedik, Allah kahretmesin. İçim dışım bulgur oldu gerçekten. Motorumu devirmeyin lan.
Bu 8 ayın highlightlarını biraz konuşalım isterseniz.
Kimlerini?
Highlightları, öne çıkanları.
Öne çıkanlar. Abi kesinlikle ben bir numaraya Furkan'ın videosunu koyuyorum.
Şuraya mı koyuyorsun peki?
Şuraya kartlarda görebilirsiniz onu. İzlemenizi tavsiye ediyoruz.
Ben 8 ay boyunca iyi bir kahve içemedim.
Senin için.
Bu yayını...
Ay ben bu çocuğu sikeceğim. <laughs> Demle dedik.
Ay herkes de beni sikmek istiyor.
Demle dedik, demlemedin. Bir kere de sen demle.
Demle dedi. Kötü kahve yani. Kahve demeye bin şahit.
Ay.
Ama bu highlight değil. Bu dilek şikayet kutusu yapmıyoruz yani şey yani.
<laughs> Hadi. Ne istiyorsunuz benden? Nasıl bir şey duymak istiyorsun?
Senin için bomba neydi?
En unutamadığın an.
En unutamadığım an.
Çekimler sırasında.
Ay benim var bir tane ya.
Ya burada katıla katıla güldüğüm anlar vardı ya. Burada olmaktan çok orada olduğum
Evet ya.
Orada değil mi?
ve bayağı güldüğüm zamanlar olduğunu hatırlıyorum.
Doğru.
Sizin şeyde çok gülmüştüm ya. Motor satış
Acı ot.
Ha.
Acı Ot.
Acı ot.
Acı ot da çok güldük
Acı ot da ha.
Evet.
ya.
Acı ot da ben de altıma sıçtım.
Aa, çünkü Acı Ot da ben zaten burada ilk defa o konuları dinliyordum aynı zamanda.
Evet.
Benim için de bir sürpriz bir hikayeydi onlar.
Hangi? Aa doğru. Sen hiç dinlememiştin.
Evet.
Doğru.
Yani siz kendi aranızda atıyorum bunun goy goyunu yapmışsınız.
Evet.
Ben ilk defa dinliyordum oradan. O yüzden şuradan
Evet güzel.
Acı ot.
tıklayarak Acı Ot Festivali videomuzu izleyebilirsiniz.
Onu da buraya bir yere koyarız.
Zannedersem şurada.
Hazal Hanım.
Ekrem'in zurnamsı şeyi çalması.
Çibun kardeşim onun adı.
Çibun neyse. Ya, kanalı böyle bir giriş yapamaz bu arada.
Ve orada Furkan'ın darlanışı.
<laughs> Giremiyor.
Ve asla konuya giremiyor. Yapma be arkadaşım.
Bir de adamın kulağının dibinde çalıyor yani hani.
Müzik konuşuyoruz. Müzik o.
O sırada program şey ama değil mi? Rock mı rap mi programı?
Ve Çibun var.
Evet. Ben Karadeniz rakı sallıyorum.
Çok saçma.
<laughs> Karadeniz rock.
Folklorik rock.
Ay bu arada birkaç tane daha var. Gerçekten ben de arkalarda çok eğlendim. Acı otu konuşmaktan çok keyif aldım. Bir de moda konuşmaktan çok <laughs> keyif aldım. O yüzden onu bir kere daha yapmak istiyorum.
Kesinlikle. Ben gelecek sezon dileğiyle girmek istiyorum. İnşallah herkese daha çok sallarız. İnşallah başımız belaya girer.
Evet ya. O öyle mi?
Bozuldu. Ha.
Linç yiyelim.
İşte bela, ucu açık.
<laughs>
Buradan sallamaya başlıyorum o zaman.
Halkı...
Furkan bunu hep yapıyor biliyorsun ki.
Ey Cüneyt Özdemir. Sen kimsin ya?
Ne oldu lan?
Bugün o tutuldu tweet mevit de attı.
Hayır, sallamak kimin işi bu kanalda? Bir karar verelim.
Benim.
Herkesin bu arada.
Cüneyt. Gümüşlük'teymişsin.
<laughs> Öyle mi?
Tabii.
Ne o Mimoza Yakoza bir şeyler anlatıyorsun.
Geziyor. Mimosa.
Bir de esnafın peşinden düşme, insanlar 2 ay para kazanacak yok bilmem neymiş bilmem şuymuş.
Olayı asla bilmiyorum.
Esnafa söylediğin lafları asıl muhataplarına söyle. Cüneyt.
O da söyleyebilirsen.
Söyleyebilirsen. Ekonomi kötü de esnaf yüzünden mi kötü? Soruyorum sana.
Esnaf da bazen abartı.
Biraz esnaf yüzünden ama evet, biraz esnaf yüzünden. Esnaf!
Olsun.
Ey!
Ey anasını satayım.
Esnaflar.
Esnaf. Ay.
Büyük şeye sorumlulara hiç kimse bir şey demiyor. Cüneyt Özdemir Bey çıkıyor diyor ki Bodrum esnafı kötü. Biliyorum.
Bunu biliyor. Bu bir aşikar.
Ama tek sebep bu değil.
Doğru.
Evet.
Doğru.
Sen oklavayı başka yere vuruyorsun.
Tabii.
Çuvaldızı.
Bir yerlere batır.
Evet.
Şimdi Cüneyt'e salladım. Ey Efe Aydal.
Ben...
Ne demiştim ben ona?
Faşist.
Lümpen.
Faşist.
<laughs> Ben O
Hayır, lümpen evrim
İlker
kimiydi?
ağacıydı.
Canıklıgil yok.
Evrim ağacıydı.
Ey Flu TV.
Hı.
Devam ediyor bir de.
Ne yapıyorsun?
Allah Allah. Başka var mı?
Ben de bir konuya değinmek istiyorum.
Ha, buyurun.
Sallamak istiyorum bir yere.
Hı. Bana sallar bu.
Bitez denizin bok gibi.
<laughs>
Bunu da söylemek isterim. Bitez deniz deniz değildir, balçıktır. Bok gibi. Bitez'e tatile gelmeyin.
Merkezin de öyle bu arada.
Bilmem, girmedim.
Bir test sana cevap veriyor şu an.
Ey Bitez. Senin ben o bok gibi kumuna koyayım. Kimseye de kin ve düşmanlığa teşvik de etmedim.
Buradan isteyen herkes üstüne alınabilir mi?
Bitez'in
Herkes.
Kumuna koyayım.
kumuna koyayım.
Koyumuna koyayım. İyiydi bence bu arada, evet.
Güzel küfür. Hani mesela bu şeyde de bireyselde de kullanılır.
Cinsiyetçi bir küfür diye konuşamadım.
Ya bir dur kumuna koyayım ya.
<laughs> Kumuna koyayım.
Anladın öyle de kullanılır yani.
<laughs>
Oğlum bu çok iyi oldu lan.
Evet.
Hani Cem Yılmaz diyor ya, anlamadım. Lan ben mi anlamadım? Tıpı tıpı tıs. Hani
<laughs>
işte özellikle şu o kaydırma çok iyi. Slide.
Bir de şu var.
Aa, o çok güzel.
Deminki daha iyiydi. Deminki yap. Bu okey. Bu çok iyi abi.
Bunlar inşallah güzel çıkar ya.
Başarılı.
Mikrofon var.
Bu mikrofon.
Ey!
Kabaretto'da da var. <laughs>
Mikrofon açık mı?
Açık.
Okey.
Ey mikrofon. Ben de mikrofonlara sallamak istiyorum.
Çok iyi.
Bu mikrofona zamanında para verdik aldık.
Evet doğru.
Ben performansını beğeniyorum.
İyi ya bu arada.
Ne güzel.
Bu kadar.
Benim ses dalgalarımı çok iyi alıyor mesela.
Arkadaşlar biz vlog çekelim diye yaka kamerası aldık. Bozuk çıktı kutudan.
Nerede lan o? Daytona. Dayton.
Dayto ne sikimse.
Dayton.
Kumuna koyayım.
Yapacağın mikrofona sıçayım lan. Taktık bozuldu.
Abi diye ses geliyor ya. Ben seni
Yemin ediyorum.
Yandık.
kutudan şimdi çıkarttım ya.
Bak yemin ediyorum telefona taktı ucunu. Bozuldu mikrofon.
Evet.
Dersin ki hocam prize taktın, akım yanlış geldi, çok fazla yüklendi bilmem. Telefondan bataryadan nasıl bir şey çektiyse taktı ve bozuldu kanka. Vlog çekemedik.
Hangi marka dediniz?
Ha?
Hangi marka?
Dayton mayton bir şey.
Dayton. Tek yok. Mediamarkt. Mediamarkt.
Hayırdır ya? Bozuk bozuk şeyler. Allah Allah.
Geliyor.
Bugün konuklarımız Lazia.
<laughs>
Testere Necmi.
Elif. Elif.
Elif.
Baron da içeride. Neden peki Kurtlar Vadisi?
Yükleniyorsunuz ya insanlara. Bir racon müziği çalayım dedim.
Cendere cendere. Cendere ne demek biliyor musun?
Hmm.
Ben de bilmiyorum.
<laughs>
Cendere bu arada fizikte bir alet.
Ey cendere.
Buradan ağırlığı koyup bu tarafa kalkıyor ya suyla. O su cenderesi mesela.
Biliyormuş. Bilmiyorum dedi az önce.
Biliyorum bu arada, evet. Ama bu şarkıdaki cendere o cendere mi bilmiyorum.
Bence o cenderedir.
Su cenderesi yani. <laughs> Buradan arabayı koyunca buradan insanlar yükseliyor.
Evet. Hayır, araba gibi düşünme. Hani hayata onu böyle bir şey yap.
Buradan karakterim, raconumu koyunca buradan düşmanlar, burada saygın yükseliyor.
Racon koyunca buradan ne oluyor acaba? Mesela.
Saygınlığın. Bu genel lüzumsuz bir video olacak.
Etkileyici.
Ey Ceza!
<laughs>
Evet.
Yapmışsın yeni şarkı.
Kötüymüş ya.
Piton. Bariton.
Bidon.
Bidon.
Biton.
Biton. Sütun. Var mıydı? Vardır.
Atom.
Atom.
Pipo.
Pipo.
Bas bariton.
Ay pardon.
Pipon, pipon.
Pipon. Pinpon. Ne anlatıyorsun ya? Saygı bir.
Hiç anlamadık vallahi.
Ayrıca Kufi de bok gibi şarkı.
Ay iğrenç olmuş.
Kafasında küfiymiş de.
Götünde sakız mıymış?
Aa, bu bir yeni bir tane çıkan lavuk var. Ya yeni çıkmamış da şimdi yeni fenomen oldu.
Emre Fel.
Ne?
O bayağıdır yok mu ya?
Kim?
Evet.
Kim?
Emre Fel.
Ben hiç bilmiyorum.
Cem Karaca ile Barış Manço kırması yapmış kendine.
Onu hiç bilmiyorum. Öyle mi?
Ha. Hareketlerin bazıları Cem Karaca, bazıları böyle işte Barış Manço'nun şeyleri falan böyle. Şeyler falan.
Ben onun saçlarını hiç beğenmedim.
Ha onlar falan.
Ilgıt ılgıt ığıl ığıl ığıl.
Tanımıyorum. Dinleyeyim belki bir şey.
Şunlar falan böyle.
Güzel mi? İyi mi?
Hayır.
Ya aslında böyle hani eski bir iki tane şarkısı var. Mesela Merhabalar ben bu yerlerden biriyim falan, onu geçen Göktuğ açtı.
Ha evet.
Ha, o şarkı mesela kulağıma güzel geldi ama sonra kariyerinde adam herhalde bir şeye karar vermiş.
Oo doğru.
Ya da bunun atıyorum ne denir işte kariyer yönetmeni, menajeri bir şeyi buna demiş ki bak böyle yapalım, burada bir boşluk var.
Ha.
Buradan ha tutunursun sen demiş herhalde biri.
Kariyer koçu.
Orada boşluk var, seni işte Cem Karaca Barış Manço kırması bir şey yapalım. Tarzını da buraya yönelt birazcık demiş.
Hem sağa hem sola hitap edelim.
Ha Barış Manço gibi.
Liberale gider herhalde.
Ey Barış Manço. <laughs>
Efendim?
Ay, yeter daha.
Abi şarkı tarzını da değiştirmiş. Anadolu Rock gibi yapmış.
Evet.
Hareketleri de almış ama.
Ben size o zaman çok garip bir hikaye anlatayım. Bunu sevgili karımla birlikte deneyimledik. Didim'e gittik biz biliyorsunuz. Didim'de
Yeter lan!
devam devam. Didim'de bir mekan gördük. Mekanın adı Chaplin CN. Dedim ey kadın gidelim. Gidelim de şurada bir şeyler içelim. Dedi ey adam. Burası değişik bir yer ola. Garip garip bir Instagram'ı var. Dedim yok hanım gidelim. Heyhat gittik. Güzel bir dekor, bar ve Hatay usulü Hatay medeniyetler sofrası birlikte. Ve içeride çalan şarkı ise Murat Kekilli
Ve Elfida.
Murat Kekilli Elfida mı?
ve Haluk ek olarak Elfida.
<laughs> Ek olarak.
İlaveten.
Peşine, peşine bu hanımefendi bir bira bir patates yerken ben Hatay dürüm ve ayran içtim.
Sen?
Böyle saçma konsept mi olur amına koyayım? Ve Ahmet Kaya çalıyordu ben bunları yerken.
<laughs> Hatay usulü.
Çok kötü ama bu arada yaratıcı kimseyi başka bir yere
Ayran.
Oğlum
gitmek zorunda bırakmıyor. Acıksan da oradasın, içmek
Evet.
inanılmaz bir mekan.
istesen de oradasın. İnanılmaz.
İnanılmaz bir mekan.
Ticari zeka 10 numara.
Bak mekan efsane güzel gözüküyor. Böyle çok butik ama elit bir yer gibi gözüküyor. İçeride böyle hakikaten bar var. İşte şey fıçılar bilmem neler falan. O, alakasız bir köşede adamın biri hamur çeviriyor.
Bana bir GMPs, bir de Antakya döner.
Abi gerçekten ben bir gin tonik alayım yanına da ufak bir Adana dürüm varsa falan diyebiliyorsun. Adı Chaplin.
Junior.
Çok alakasız.
Chaplin Junior.
Junior bir
Junior neden?
<laughs> Bu da Junior hali.
de büyüğü de var.
<laughs>
Büyüğünde de şey de var hani mıhlama falan da geliyor. Yani. Karadeniz'e de geçmiş gibi bir şey herhalde.
O kadar açılamamışlar.
Abi işin sırrı şu.
İnanılmaz.
Çok iyi dürüm yapıyorlardı.
Ulan bir de dürüm yapıyor. Ege'nin kralıyım diyen yerde yiyemezsin.
Wow.
Pardon kanki.
Vay be.
İnanılmaz.
Nerede bu?
Etkileyici bir konsept.
Didim
Didim.
Didim'de.
Altınkum'da.
Aa, çok da güzel yer.
Chaplin JN. Gidin. Güzel. Orada bir tane böyle uzun saçlı böyle Murat Kekilli ile hakikaten Kazım Koyuncu arası bir yerde olan bir abi
Cem Karaca.
Emre Fel.
var. Burundan falan Kazım Koyuncu'ya benziyor. Genel tip biraz daha Kekilli. Murat Kekilli. Bir tane daha Kekilli var. Türkiye'de birazcık şeyli.
İyi bir oyunculuğu var bu arada.
Game of Thrones'ta oynadı.
Evet.
Evet. Duvara Karşı'da da oynuyor, çok iyi.
Duvara Karşı mı? Filmin adı da manidar.
<laughs> Fatih Akın iyi bir yönetmen. Tavsiye ederim Ekrem.
Fatih Akın mı?
Evet.
3 tane filmini söyle.
Sevmem. Ben mi?
Söyle.
Ben söyleyemem ki.
Ben de Duvara Karşı izledim sadece.
Ben onu da izlemedim.
Fatih Aksoy kimdi? Yapımcı mı? Fatih Aksoy. Sen kimsin ya?
<laughs> Hey Fatih Aksoy.
Fatih Aksoy yapımcı değil mi ya? Ben mi yanlış bilmiyorum?
Osman Aksoy değil mi o ya?
Necati Akpınar.
Necati Akpınar şey ya. Abisi değil mi?
Kimin?
Metin.
Metin Akpınar'ın.
Metin Ak.
<laughs> Siz cevap vermediniz videonun
Niye?
Highlights'ları.
başındaki soruya.
Ben dedim ya senin
Ha tamam. Benim sen?
Aslım?
Abi benim için de şu. Biz birçok videoyu hani kanalın başında biliyorsunuz ki sabaha karşı çekiyorduk.
Ay evet ya.
Ve video çekimi bitenin sızması anı.
Evet abi böyle şeyler vardı ya.
O momentlar benim için.
Ya siz mi çekenin bitenin değil.
Biz niye sabah...
Bu videolarda bir tek sızan var.
Kim? Evet.
Osura osura uyuyor karşımızda. Ondan sonra vıy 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 vıy.
Biz niye sabah 3'te 4'te çekiyorduk bu videoları?
Çünkü Kabaretto'dan çıkamıyorduk.
Abi Kabaretto'da çalışıyordu ya. Aslı o zaman çalışıyordu daha.
Siz gündüz.
Ha Aslı Kabaret, ben Hazal'a bakıyorum.
Evet. <laughs>
Allah Allah falan diyor.
Aslı o zaman çalışıyordu. 12'de 1'de çıkıyorduk anca.
Yani ben gece mesaisinde oluyordum.
Aa.
Siz sabah mesaisinde.
Kabaretto.
Aslında gece mesaisinde bir kısmında biz de seninle vardık.
Evet.
Ey
Kabaretto
Hem de o günü
Kabaretto.
dediği zaman ding.
tercih ediyorduk çekmek için.
Nedense. Ama bir şey söyleyeceğim.
Yok, kabareta dediği zaman çalacağım şey belli.
Başka günlerde şundan olmuyordu.
Çal.
Sen yine çok geç çıkıyordun ama biz her sabah işe gideceğiz muhabbetiyle pazar bir tek boşluk falan filan.
Evet.
Eller, eller, eller.
O yok ya.
Tamam.
Ah.
Kabaretto deyince çalacağım şey belli dedi.
Ya.
Çal.
Evet, doğru.
Ey Kabaretto!
Bar tiyatrosu ha burası da bu arada.
<laughs>
Aynı zamanda taverna. Aynı zamanda meyhane. Aynı zamanda stand-up merkezi.
Merkezi.
Belki.
Merkezi. <laughs>
Aynı zamanda da biz bir aileyiz. Herkese selamlar.
Burada bir çarpma bekledim ama hocam.
Kabarette.
Ya ben 9 aydır geliyorum bu eve.
Evet.
Kahveye bak.
Şurada bir tane Jack var.
Jack değil o kanka.
Ne?
Doldurma.
Ice.
Ama galiba black falan gibi bir şey var.
Bilek bilek.
Olur. Yani şurada bir
<laughs>
Ha viski mi her türlü yani?
viski var.
Evet evet.
Olur mu? Furkan'ın iç sesi.
Hep bakıyorum ona uzaktan uzaktan.
Ya annem bir gün içeriz diye getirmiş. İçemedik.
Black doldurup mu getirmiş?
Ha.
Ha.
Yani küçük şişe de getirdi.
Ya o şey çantaya koyuyor.
Az önce dolapta da roz var dediler. Hadi dedim, hala hareket eden olmadı.
O Rose'u da söylediğine göre 7 yıl
<laughs>
Orozu mu?
önce 7 yıl önce sizin sınıf arkadaşlarınız getirmiş.
<laughs>
Yok lan, geçen yaz.
Geçen yaz değildi ya.
Tamam işte.
Geçen yazdı.
Geçen yaz geçen.
Geçen yaz açılmış bir şarabı içer misin şu anda?
Siz açılmadı oğlum.
Açılmadı hiç.
Aa işte şarap al.
Açılmamış işte, o yüzden diyorum.
O zaman getirsenize buraya. <laughs> Allah Allah.
Helva yapsana.
Burada boşa konuşuyoruz.
Peki siz geçen sene mi verdiniz ya o ödevi?
Hangi ödevi?
Video ödevi vardı ya, ben çektim.
Geçti aynen.
Ben kurguladım.
Evet.
Allah Allah be, 2 yıl falan oldu diye düşünüyorum.
Yok be ya. Geçtiğimiz yaz tatili girmeden önce.
Yok artık.
Finallerimiz de o bizim. Final ödevimiz de o.
Tamam olabilir. Benim tipleri hatırlıyor musun? Şapkayla gelmiştim.
Hatırlıyorum.
<laughs> Yönetmen gibi şapkayla gittim.
Online'dı.
Ben ne
Online'dı.
Tripleri.
yapıyorum abi? Kabaret'te çalışıyorum.
Ama oğlum o çekim var mı sizde?
Kızlarda vardır, bende yok.
Şu an kendine çal gerçekten bunu. Kendine çal ama bunu. Tam tamına da final yaptı.
Evet.
Ha pardon.
Gıdıklamalar da final yaptı.
Müzikler karıştı. Ben de böyle karıştırdım işte bir tane oyunda.
Evet, tam tamına final yaptı ama tam tamına
Tam tamına nedir Furkan Hocam? Çok özür dilerim, yine bölüyorum.
estağfurullah.
Furkan hocamız gerçekten hoca oldu. Tebrikler.
Bravo.
Yüksek sanat tarihçi be. Hayır, o benim.
Sen şu an
Yüksek tiyatrocu.
Tiyatrocu, evet.
sanatta yeterli mi oluyorsun sen?
Yok, değil. Ya sanatta yeterli bir arada sanırım seninle olan programda konuşmuşuz burada. Hakkında çok yeterli bilgi sahibi değilim sanatta yeterlilik ne. Ama şunu söyleyebilirim, öyle anlıyorum. Çünkü benim anladığım o. Çünkü mesela şeyde bile belge verdiler mesela işte yüksek lisans yazıyor, yanında doktora slash sanatta yeterlilik yazıyor. Demek ki aynı şey değil.
Ha. Evet doğru. Slash koymaz o zaman. Parantez içinde yazar.
Evet.
Ulan imla desen var.
<laughs>
Yani yazım desen var.
Ya bu arada şey title olarak şuymuş, resmi title'ımız şu anda.
Hı.
Bilim uzmanı olmuşum ben.
Hangi bilimin?
Tiyatro biliminin.
Tiyatro bilimi uzmanı.
Wow.
Daha doğrusu sahne sanatları diyelim. O daha kabul çünkü programın adı o direkt.
Ha.
Wow.
Alan neydi hoca?
Sahne sanatları.
Hayır ulan. Tezin konusu neydi?
<laughs> Oğlum ya o da var ya. Arkadaşlar tezin konusunu boş ver de. Şöyle bir şeye düştüm. Ne derler ona? Acemiliğe denk geldi böyle, tamam mı?
Tamam.
Abi normal şartlarda Twitter'da falan da görüyoruz böyle. Şey varmış. İşte mesela böyle tesettürlü ablalarımız işte bilmem Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne yüksek lisans jürisine, doktora jürisine baklavalar, pastalar, böreklerle gidiyor, bunu paylaşıyor falan filan. Hiç denk geldiniz mi böyle?
Denk geldim ne yazık ki.
Böyle bir kültür varmış.
Ben bilmiyorum.
Ben bunu gerçekten az önce söylediğim insanlar yapıyor ve bir şey için yapıyorlar zannediyordum. Ulan bu İzmir'de de varmış.
Öyle mi?
Ben bak kalktım, bir tane gömlek giydim. O gün için hazırlamıştım o gömleğimi. Dedim ki şimdi dedim bir şey olur, sarılırız marılırız falan filan. Böyle bir bocalayayım her yerime parfüm dedim. Bir parfüm parfüm yaptım. Bir de dedim yine dedim sigara migara içiyorum dedim. Sarılırız marılırız öpüşürüz koklaşırız. Bir de dedim Olips alayım.
Hı.
Ondan da dedim sınava komisyona girmeden ağzıma bir tane atarım dedim. Böyle girerim dedim içeri sonra. Abi yeşil aldım.
Mavi mi kırmızı mı? Evet.
Yeşil Olips. Buraya koyalım. Yeşil Olips. Abi neyse. Kötüymüş bu arada. Neyli o? Neyse.
Naneli.
Ben abi attım yeşil Olips'imi. İçeride birileri var böyle işte anlatıyorlar falan filan. Onlar alkışlandı oldular böyle. Doktor moktor. Ben girdim.
Doktor moktor.
He, ben girdim içeri. Abi girdim, siktir ya dedim böyle.
İnşallah dememişsindir.
İçimden dedim.
Hı.
Çünkü sınıfın sol tarafındaki sıralar birleştirilmiş.
Hı.
Kuru pastalar. Bir tane yaş pasta.
Kermes var içeride.
Kola almış kutu kutu. Süt almış, kahve almış. Hepsini gelirken almış, çok belli.
Öğrenci mi almış bunu?
Tabii tabii hoca getirmemiş onu canım. Hoca...
O süt ve kahve çok iyi.
Hoca ne uğraşacak canım?
Tabii canım böyle abi neler var böyle. Dedim aa ben şeyim, cebimde bir tane Olips var.
Philips espresso makinesi koyan var.
Bir de sigara paketi.
<laughs> Yatırsaydın o Philips oraya böyle araya.
Anahtar. Evin anahtarı var bir tane.
İkram etseydin.
Evin anahtarı mı?
Çıkarttım. Hocam dedim Olips dedim, ağzınız tatlansın.
İyi bir detay.
Böyle atsaydın uzaktan böyle hepsini
<laughs>
<laughs> Aç bakalım ağzını.
ağzına.
Neyse abi işte orada biraz utandım ya. Eli boş gitmişim. Sonra bizim sınıftakilere yazdım böyle. Siz dedim yaptınız böyle bir şey. Tabii oğlum öyle yapılır zaten falan dediler.
Racon bilmiyormuşsun yani.
Ben bilmiyormuşum. Ben tek başıma gittim öyle.
Ben de bilmiyormuşum bu arada. Benim öyle haberim yok öyle bir şeyden.
Ama ben kuru pastasız verdim o savunmayı.
Abi tezi savunmak nedir ya?
Zormuş bu arada ya.
Ey akademi.
Ben daha böyle oldu bitti olur diye zannediyordum.
İliğimizi kemiğimizi.
Mesela konunu söyle.
Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunda absürt.
Son 3 dakikamız.
Ne soruyor sana? Cumhuriyet'ten de absürt vardı lan falan mı diyor? Ne diyor?
Ya mutlaka böyle demiyordur.
Neredeyse onun dedi yani. Buruna varan şeyler sordu ama.
<laughs> Yani mutlaka.
Şöyle önce sen anlatıyorsun zaten. Sen anlatırken o hakikaten yani Absürt ne ki diye gelebiliyor araya böyle. Bize absürdü anlat bakayım.
Ama gerçekten bilmiyormuş değil mi? Öyle mi soruyor?
Ya, tabii hepsinin alanı başka şimdi. Adam sahne tasarımcısı yani. Absürdü bilmek zorunda da değil.
Ne bok işi var orada o zaman?
Bütün disiplinlerden hoca oluyor.
Hmm.
Bizim işte tasarımcımız ayrı bir disiplin, oyunculuk ayrı bir disiplin.
Sahne neyi? Tasarımı. Hmm.
Dünya işte şey ne o? Yazarlık ayrı bir disiplin. Bunların lisans bölümleri de var aslında mesela buradaki okulda olmasa da.
Buradaki okulda olmasa da.
Öyle yani.
Hanımlar, kapanışı size bırakalım.
Allah razı olsun.
Bıttırı bıt.
<laughs> Ya bu da 8 ayın çözülemeyen sorunu.
Bunu çözemiyoruz.
<laughs> Biz de çok konuşuyoruz bazen.
Neyi çözemiyoruz?
Onlar da çok konuşuyor. Kamera arkası asla bunu denk edemedim.
Ulan konuşabileyim diye kanal açtım, burada da konuşamıyorum ya.
Çık tek başına anlat.
Motor da gidiyor.
Anlatacağız.
İkinci sezonda inşallah.
İnşallah.
İkinci sezonda bizi neler bekliyor biliyor musunuz 2 Aralık seyircileri?
Ha, buyurun onu duyurun.
Öncelikle ekibimize yeni arkadaşlarımız katılıyor.
Nasıl alacağım bilmeyeceğim.
Şunları bir çekin Allah aşkına şu fotoğraf.
2 Aralık genişliyor. <laughs>
Fotoğrafı bir alın şurada.
Telefon yok ki.
Telefonlarımız yok ki.
Ya bana telefonumu aldırmadınız, aldırmadınız.
Ben kurguda eklerim.
Neyse.
Bilahare eklerim.
Siz selfie yapsanız oradan.
Hı?
Selfie yapın.
Ama
Gerçekten.
Biz de bekliyoruz onlar yapana kadar.
Bekliyoruz aynen.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi izleyelim.
Video akıyor mu bu arada hala?
ne?
Akıyor mu?
Akıyor 28 dakika şu an.
Tamam.
Tamam.
Dur şöyle çekeyim.
Güzel.
Yalnız. Ha.
Tamam, bu da gelsin.
Yalnız. Neyse.
Ne neyse.
Bence de.
Neyse.
O denmez o.
Yani evet.
Oha.
Bunu ayrıca seninle konuşalım.
O dışarıda.
Sonra çok konuşun diyorlar.
Evet. Buyurun.
Estağfurullah.
Buyurun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun.
Ne demek?
Ne yapacağımızı da unuttum ki kız.
İkinci sezon diyorduk.
Yenileri katıldı dedi.
Yeni formatlar diyorduk.
Yenileri katıldı. Aa, 2 Aralık TikTok'ta.
Evet.
Bu önemli bir bilgi bu arada.
Ama o zaman en son söylediğin iyi oldu.
Niye? En sonuna kadar izleyip görsünler.
4 kişi falan <laughs> görecek yani buraya kadar.
Olsun. <laughs>
Kanala olan inancımız göz yaşar.
Bunu başa da koyar mısın? <laughs> Teşekkürler.
Koyarım.
<laughs>
TikTok'ta varız artık. Yani olacağız.
TikTok'ta
Sevgili TikTok uzmanımız.
TikToker oldum.
Artık garip garip formatlarla devam edeceğiz artı
TikTok'ta da bu arada her akıma katılacağız.
diye tahmin ediyoruz.
Ekrem böyle su dolu bir balonu suratımıza atacak falan.
Böyle
Saçma sapan şeyler yapacak.
Biz Ekrem'e atalım.
hiçbirimizde var mı bilmiyorum. Babaannesinin takma dişlerini falan çalabilirim yani, hiç problem değil.
Benimki öldü.
Ekrem'in diş fırçasını alacağım, götüreceğim, klozete sokacağım, sonra geri yerine koyacağım falan böyle.
Benim de öldü ya.
Ben de onunla zaten burnumu yapıyormuşum falan hani.
Ya böyle akımlar dememiştim.
Arada bir de aklı başında bir şeyler yapmaya gayret edeceğiz.
Falanmış böyle.
Nasip.
Yani nasipse.
Evet, sevgili Ali ve Şeyma da bizle olacak. Bağlama da biz, Asuman da bizle olacak.
Asuman da bizimle.
Bağlamamız. Ailemizin bağlaması.
Merhaba bak bak. Merhaba Asuman. Nasılsın?
<laughs>
Biz de be, sağ ol sorduğun için.
Şükür.
Ulan bu bile başka bir format yemin ediyorum ha. Bağlamayla konuşacağım, ne olacak? Şuraya koyacağım bağlamayı. <laughs> Arkadan seslendirir.
TikTok'ta var böyle saçma şeyler.
Başka bir bağlamayla.
Ha.
<laughs>
Evet.